Günaydın herkese. Mutlu, huzurlu, sağlıklı, neşe dolu bir gün diliyorum herkese. Kanalıma hoş geldiniz. Kendime bir kahve yaptım ilk önce. Kızımın kahvaltısını hazırladım.
Şimdi oturdu kahvaltı yapma. Kuskus mu yesin mamo? Kuskus yer kızım. Beğendin mi kuskusu? Hadi mam yap onu mam. Mam. Tatlı mı mamo? Güzel. Ay benim uşağım. <laughs> Yapma öyle dilin hadi. İyi hadi mama. Kızım kendi yemeği yalnız çok sever. Bana hiç doyurtturmuyor kendisini. Her işini yalnız görmeyi sever. Evet. Aylis benden meyve istedi. Onları keseceğim şimdi. <clears throat> Böyle ben soyarım kabuklarını. Çünkü bunları istemeyelim. Böyle. <clears throat> Bir tane armut. Bir tane de elma keseceğim şimdi.
Armut.
Armut, evet. Böyle. Armut.
Armut.
Evet.
Armut.
Armut. Ne? Bana da mı veresin? Kızım bana da ver. <laughs> Çok tatlı.
Tatlı.
Tatlı. Tatlı mı? <laughs>
Resim yapmayı çok severdim. Beni resim yapma moduna sokuyor. Acaba ne çizsem?
Bas, bas gene mamu. Bas gene kopçaya. Aa bak kendi hızlandı. Kızımın oyunu arkadaşı. <laughs> Ailemizin yeni üyesi. <laughs> Aa, kalk.
Hayır Peppa.
<laughs>
Bunlar yetişkin ressamlar.
Ben de şimdi kırmızı mercimek bugün yapacağım. Böyle görünüyor. İçinde var kırmızı biber, kompir, morka, bir de soğan. Bunu şimdi güzel bir kaynattıktan sonra son halini de sonra göstereceğim. Mercimek hazır. Böyle kırmızı oluyor benim mercimeğim. Kırmızı biber koyduğum içine. Bu da salatka da hazır. Bunların yanına balık pişireceğim.
Öyle geçsin bugün. Canım kocam, ben ve kızım bugün gezmeye geldik. Den Haag'tayız. Burada çok büyük bir mall varmış. Biz sefte geleriz. Bakalım ne var ne yok içinde. Kızım acık. <laughs> Yavrum. Be. Biz kızımla bugün gezinmeye geldik. Böyle çok büyük bir mall varmış burada. Parkinge geldik. Ya. Kızımla geldik bugün gezmeye. Pazar gezisi. Mama göster azıcık dişlerini. Dişlerini göster.
Ben de taksici.
Özel şoförümüz.
Kızım ailenle değil mi? Kızımla geldik, ben de taksici.
Affedersiniz, ailemle geldik. Bu şahısı unuttuk söylemeyi. O bizim özel şoförümüz. Canım kocam bizi gezdiriyor. Öyle deyin bari. Şu an parkingdeyiz. Park edeceğiz arabayı. Baksana kameraya. Ve bu da benim güzel kızım. İnat kızım.
İnat kızım.
Parkingdeyiz. Kızım geldi Peppa'nın evine. Burada molda Peppa'nın evi varmış. Biz de ondan getirdik onu buraya. O çok sever onu. Aylis yapma mı? Halo. Yapmayacak. Park yaptık arabayı. Kızımla mama yemeye geldik. Barbarossa. Ya bye bye. Bye bye. Öpücük gönder. Öpücük. Bravo kızıma. Mama yiyecek kızım. Aylis ya bye bye mama. Mama mı yemeye geldik? Mama. Mama. Mama nereye geldin? Hmm?
Ja, om 3:15. Alleen het punt is.
Altijd door.
Mr. Kellen hat gegangen, ich merke.
Mamo, bak. Bak Peppa'nın yumurtaları, tavukları. Bak. Nereye gider? Wow deri.
Aa, bunun içine girelim.
Hayır galiba. Ha, bak burada snimka var Mamo, gel. Gel. Bak kamera var burada. Gel. <laughs> Gel buraya git. Gel. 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 Mama bak, çık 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 bak. Çık çık. Bak. <laughs> Atlayır bütün. Mamo kuliçka kuliçka bak. Bak sepet var.
Ya.
Alın Mary. Aylis gel beri.
Bıraktınız.
Uşaklar ittirmesin dedim.
Aylis bak bak tati tati tati.
Yap bay bay Mamo. Aylis yap bay bay. <laughs> Evet. Bakalım kızım. Gel.
Nereye gitti?
Gene mikrobusun içine bineri. Ah.
Aa.
Prendi, prendi.
Как се изкараме не знам.
Аз не знам. Лям yatsın. Nasıl çıkaracağız onu bilmiyorum. Şimdi biz buraya gireceğiz. Bakalım nasıl gireceğiz. Gel bakalım Mamo. Gir bakalım. Gel bakalım.
Kaldır bacağını. <laughs> Dur ben ineyim baştan aşk. Gel. Gel bana. Gel. Gel içeri gidelim. Gel korkma. Hoppa. Şimdi geçelim buradan ortadan. Ortadan. Böyle. Böyle. Bravo. Şimdi buradan ben geçemeyeceğim herhalde. Dur bakalım. Hadi. Geçtik. Geç. Korkma, korkma, geç. Korkma. Hadi ben tuttum. Hadi ben tutarım, geç. Geç. Hop. Hadi çık. Hoppa. Bak mama, bak kutuda ne var? Gördün mü? Nereden? Buradan çıkalım mama, gel. Buradan. Buradan da geçelim. Tamam. Buradan salınacağız şimdi, gel. O hep çöpleri karıştıracak aha. Sen çöpçü müsün? Gel buradan. Gel buradan. Gel buradan. Gel. Gel. Bin. Hoppa. Bye bye. Bastır bunu.
Haydi. Haydi bye bye yap.
Haydi tabi şey de bindi, yolcular da bindi.
Haydi şaka.
<laughs> Bu herhalde Peppa'nın kolu. <laughs> O tuttu mu?
Bırak Peppa.
Peppa'nın koluna geldik oturma. Bir kahve ikram edecek bize şimdi. <laughs> Sen nereye geldin? George? George'a mı geldin? Ha? Sen George'a mı geldin Mamo? Peppa ile George'a. Kızım arkadaşlarını ziyarete geldi. Çok akıllı oturuyor. Nereye kaçtın?
Aşkım. Gel. Gel. Dışarı çıktı.
Sen ne görmedin mi?
O görmedi. Gerçekten de de böyle basamaklar şöyle.
Tamam.
Mam bak kuhne var burada. Kuhne hadi yap yemek. Bunları çevirirsin böyle bak. Yap pasta mama, pasta yap. Mama.
Yo, nasıl? Hey.
Gir bakalım. Gir bakalım. Nasıl gireceğim burada? Giremiyorum.
Gel.
Aşkım, Aylis. Hoppa.
Saate buraya oynasın.
Hadi gel buraya içeri.
Ne yaptın? Kalk hadi.
Mama kalk. Kalk. <laughs> Gel. Hoppa. Yavaş yavaş yavaş. Düşeceksin. Düşeceksin, düşeceksin. Tamam. Bak. Yap bay bay mama. Böyle yap. Öp böyle. Böyle. Aç Mary kapıyı mamo. Aç Mary. Yok evde. Gel çıkalım buradan. Gel gel hoppa. Gördün mü ben de düşecektim. Gel. Kruşka. Çak. Hazır.
Bu ne? Bastır. Dur. <laughs> Hello dedi. Bastır. Aylis bak. Ben kaldım burada yalnız oynama. Hello.
Hallo, Opa Hond.
Nereye nereye, oradan gidemeyeceksin hiç. Git Peppa'nın arkasında saklanma. Bakalım saklanabileceğin mi? Tutu. <laughs> Gel. Dur ben bastıracağım kopçayı. Dur. Dur. Tat. Düşeceksin. <laughs> Çok hızlı kaçıyorsun. Çok hızlı kaçıyorsun. Aa, Aylis. Duracık, duracık. Ama tekerleklerle gel hele. Vuracaklar sana. Gel aynı yere gidesin. Gel Tati'nin yanına gidelim. Tati, Tati, Tati. Nerede Tati? Bak Tati nerede? Gel. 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 Gel Tati. Tati. Tati alacak şimdi mama. Tati alacak şimdi mama. Gel. Bak Tati nerede? Tati. Gel. Buradan yemek alayısınız size. Çok iyi geldi burası. O şimdi babasına indi. Bir basamaklardan ben de kuliçkayla asansörle ineceğim. İstemeyerek girmeyi kuliçkaya. Anladan gideriz bize kalan. İstemeyerek toplanma. <laughs> Evet. Değil miydi? De. Peppa'nın oyun alanına geldik bugün. Kızımın en sevdiği çizgi film. <laughs> Aklını kaçıracağı uşak. Çok sevindi buraya geldiği için. Bakın burada da böyle babasına kızım burada oyuncaklar var. Onlardan alacaklar. Bu mall gerçekten bayağı büyükmüş. Aradığınız her şey var burada. Bir de çok kalabalık. Belki de hafta sonu olduğu için bu kadar yoğun.
Arkadaşlar ben orada çekim yaparken benim şarjım bitti. Bataryam bitti. O yüzden de daha fazla çekemedim. Eve geldik. Biraz iş yaptım. Alışveriş yaptık. Onları yerleştirdim. Tabakları yıkadım. Biraz yemek yedik. Onları kurulayayım, yerleştireceğim. Yarın eşim işte onun yemek torbasını hazır edeceğim şimdi. Ailesi yıkayacağım, giydireceğim, yatırmam lazım. Uykusu geldi. Çok güzel bir gün geçirdik. Bu sabah kalktık. Yemek yedik, oraya gittik. Kızımı Peppa'nın oyun alanına götürdük. Ve kızım orada çok eğlendi. Gerçekten bir saat dolu dolu geçirdi. Çok eğlendi. İkinciye gene götürür müyüz? Götürebiliriz. Evet, çok büyük bir mall. Kim isterse gidebilir. Aradığı her şey orada var. Çok bir sürü mağazalar var. Güzel bir gün geçirdik. Akşamı bulduk. Biz zaten oraya saat 2'de izlandık. 2.30'a 3'e doğru orada olduk. Çünkü biz Rotterdam'da yaşıyoruz. O Den Haag'da. Sanırım böyle bir yarım saatten bir saat yok ama yolumuz var oraya. Öyle. Böyle devam edeceğim çekmeye. Bu 2 günlük bir vlog olacak. 2 gün boyunca size ne yaptığımızı, ne ettiğimizi hepsini burada paylaşacağım. Umarım hoşunuza gider. Güzel bir gün geçirdik. Benden bu kadar bugün.
Merhaba. Vlogumuzun ikinci gününden herkese selam. Günaydın. Kızım kahvaltı yapıyor. Herkese mutlu, huzurlu, sağlıklı bir gün dilerim. Kızım kahvaltı yapıyor. Her gün böyle bir yumurta, biraz salatalık ve peynir yeri. Birlikte bize de kahvaltı hazırlayacağım. Bunu hazırladım. Harçlı ekmeğin üstüne sürersiniz böyle. Fırına atıyorsunuz bunu. Fırında böyle oldular. Çok güzel kızarıyorlar. Biz çok severiz ailecek. Ve biraz temizlik yapalım. Süpürdüm, sildim. Her yerini güzelce. Komşular geldi. Biraz kahve içtik. Çocuklar oyun oynadılar. Toparladım her yerini. Yemeğimi yaptım. Herkes işten geldi. Yemek yediler. Yine mutfağımı güzelce böyle temizledim. Mutfağımı temizledikten sonra çay içtik ve sıra bana geldi.
مين ده اللي نسيك؟ تعرف لو قلبي بيتكلم كان رد عليك. مين ده اللي نسيك قبل ما نتعاتب؟ طب سلم الله يخليك.
واعمل لك ايه، بقول هنسى وما بنساش ليه، هواك لسه أنا عايشة عليه، ومش حاسة ان أنا أقدر أعيش غير بيه. واعمل لك إيه، بقول هنسى وما بنساش ليه، هواك لسه أنا عايشة عليه، ومش حاسة ان أنا أقدر أعيش غير بيه، أعيش غير بيه.